Merhaba arkadaşlar, malum Ramazan geldi. Şimdiden hepinize müthiş bir Ramazan ayı diliyorum. Bugün Ramazan'a özel biz de A'dan Z'ye bir iftar menüsü hazırlayacağız. Yemeğinden çorbasına, çorbasından tatlısına müthiş dört dörtlük sağlıklı fit bir menü olacak bu. Önce bir Migros'a gidip alışverişimizi yapacağız. Sonra eve gelip menümüzü hazırlayacağız. Haydi gidelim. Evet, Migros'a geldik. Şimdi alışverişimizi yapacağız. Aşağı yukarı nasıl bir menü yapacağım aklımda ama tam olarak kararı birazcık reyonları gezerken vereceğim. İlk önce tabii ki en sevdiğim reyon olan sebze reyonuna gidiyoruz. Bir bowl hazırlayacağım. Onun içine koymak için böyle küçük küçük domatesler. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak bayağı iyi oluyor. Başka hocam senin istediğin bir sebze olursa söyle. Bowl'un içine şu güzel gider, bu güzel gider dediğin. Salatalık da alacağım. Etli yemek hazırlarken özellikle kıymalı. Salatalık değişik bir böyle tezat ve tazelik katıyor. O çok hoşuma gidiyor. O yüzden bundan da ekleyeceğim. Brokoli alalım hocam tabii. Brokolisiz olur mu? Olmaz. Görüyor musun bak ekrandan şu an sağlık akıyor size. Birazcık böyle taze nane veya maydanoz alacağım. Ne istersin? Nane mi maydanoz mu? Nane de nane. Tamam nane. Şimdi unutmadan humus için malzeme alacağım. Gel hocam. Aa dur, hurma alalım ya gelmişken. Tatlı yaparız. Şöyle bir hurmamı da aldım. Ceviz de alalım hocam. Hurmalı tatlıya güzel gider. Cevizli lokum yaparız, cevizli lokum. Bu arada bu hurmayı aldık ya. Ramazan kampanyaları arasında Migros'un yirmi beş lira ve üzeri hurma alışverişlerinde beş money kazanmada yer alıyor efendim. Devam. Alsak mı ya biraz? Çekim sonrası yeriz. Hurmalı tatlı güzel olmazsa gömülürüz abi. Dönüşte alalım bunu, çözelim. Şimdi bunun bir tanesi bana aslında yetecek ama evde böyle hazır durabilecek ve bunlar beş yüz sene falan da dayanıyor bildiğiniz gibi. Güzel, hem protein hem karbonhidrat kaynağı. Evde bulunmasında fayda var. Yemeksiz kaldığın durumlarda hemen açıp böyle üzerine birazcık zeytinyağı, birazcık baharatla müthiş bir yemek haline geliyor. O yüzden gelmişken bir tane daha alacağım. Bu arada nohut nedir? Nohut bakliyattır. Ramazan kampanyaları arasında Migros'un burada da bir kampanya var. Tek seferde yapacağınız elli lira ve üzeri alışverişlerde bakliyat, bulgur, pirinç, salça ve un alışverişlerinde on money kazanıyorsunuz. Bunu da aklınızda bulundurun. Ee, şeyler nerede acaba ya? Lavaş. Neyse kıymamızı alalım da. Merhaba. Kolay gelsin. Kuzu kıyma istiyorum ben. bir kilo.
Tadı nasıl olsun? Yağlı yağsız.
Orta yağlı olabilir. Çok acıktım oğlum. Sabah kahvaltı da etmedim. Çılgınlar gibi eve gidip hemen şunları yapalım da mideye indirelim. Burada etleri falan gördüm, iyice iştahım kabardı. Bu arada Ramazan kampanyalarından biri de altmış T L ve üzeri hindi, piliç, uzman kasap, donuk ve taze ürünlerde on money kazanıyorsunuz. Kıymamızı da aldık.
Ekmek. Ekmek değil, lavaş ya. Yemeğime güzel bir görüntü eklemek için birazcık tıraş köpüğü kullanacağım. Şaka şaka. <laughs> Sen bunların adını biliyor musun hocam? Etiketlere bakma ama. Bunlar senin koltuğun kardeşim. Yönetmen koltuğu bunlar. Reji koltuğu diye de geçiyor. Yeşil mi? Tamam. İyi dedin. Bayılıyorum abi bunlara. Hem kampta hem evde de balkona koyarız. Açayım mı hocam hemen oturacaksan? Bir yönetmenlik şeyi gerekiyorsa ortam. Kestik. Oğlum yanlış oynuyorsun. Bizim araba nerede? <laughs> Arabayı salmışız kral. Yönetmen ismi nereden geliyor biliyor musun? Adamlar toplanıyor. Film çekecekler abi. O zamanlar film endüstrisi falan yerle bir. Diyorlar ki ulan kim yönetecek, kim yönetecek falan. Hep böyle bir anlam kargaşası, hep bir kavga çıkıyor. Biri öyle diyor şöyle çekelim, biri diyor böyle çekelim falan. En son sıkılıyor artık adamlar. Diyorlar ki bir kişiyi seçiyorlar. Diyorlar ki yönetmen, yönetmen tamam sen yönet diyorlar. Oradan abi yönetmen diye kalıyor adamın adı. Nasıl? Şşt gel lan. <laughs> O kadar kötü değil oğlum. <laughs> Ekmek nerede ya? Allah rızası. Oğlum ekmekler oradaymış. Unlu mamul. Lavaş arıyoruz ya yarım saattir. Ha, tam aradığımdan buldum abi. Çok iyi. Küçük küçük bunları üçgen üçgen doğrayacağız. Biraz kızartırız belki, bir şeyler yaparız. Sanıyorum her şeyi aldık. Umarım bir eksik yoktur. Eksik varsa artık eski usul. Komşuların kapısına dayanacağız yine. Diyeceğiz ki video çekiyoruz. Yalvarırım şuradan bir tasfiye. Şunu verin bak, tak diye aklıma gelirdi şimdi bir eksik olsaydı. Gelmediğine göre eksiğimiz yok hocam. Artık gidip mükemmel bir yemek hazırlayabiliriz. Kime?
Zarganalara.
Al işte yakışmadı. <laughs> Hocam oturalım ya şeyler gelene kadar. Vallahi yorulduk. Alışveriş alışveriş bir yere kadar. İnsanın biraz dinlenmesi gerekiyor. Mutfağımıza geldik. Şimdi Ramazan menümüze başlayacağız. İlk olarak çorbayla başlayacağım ve bol sebzeli, bol vitaminli, mineralli, lifli bir çorba hazırlayacağım. Bu aynı zamanda sebze tüketmeyi sevmeyenler için de ya da yiyemiyorum bir türlü falan diyenler için de çok güzel alternatif bir çorba tarifi olacak. Brokoli kullanacağım. Dünyanın en kolay çorbalarından biri bu arada. Hiç gözünüz korkmasın. Yani çorbaların böyle çok farklı çeşitleri var yani. Bazıları çok uğraştırıyor falan. Sonra diyorsun ki abi çorba için bu kadar uğraşılır mı? Bu inanın bana tam bir tembel çorbası. Brokolilerimi küçük küçük ayırdım. Bu arada kettle'da ben suyumu kaynattım vakit kazanmak için. Ve kaynattığım suyu tencereme şimdiden alıyorum. Çok fazla doğramanıza gerek yok burada. Ee, yalnızca haşlama işlemine yardımcı olmak için birazcık ayırıyorum büyük parçalarını. Yine çorbayı en son blenderdan geçireceğimiz için burada saplarını da içinde bırakabilirsiniz. Birazcık daha bol lifli olsun derseniz. Brokolilerimi aldım. Tencereme gönderiyorum. Bir tanesi kaçtı.
Altını henüz yakmadım. Diğer malzemeleri de koyduktan sonra yakacağım çünkü aksi takdirde brokoliler istediğimden fazla pişeceği için birazcık lezzet kaybı yaşatabilir. Bunu istemiyoruz. İkinci olarak havuç kullanacağım burada. Hem birazcık renk versin hem de farklı renkler, farklı vitaminler çorbamıza katacaktır. Havuç ve diğer sebzeleri çok incelikli doğramanıza gerek yok burada. En nihayetinde bunların hepsini haşlayacağız zaten. Yalnızca her yeri eşit pişsin diye böyle birazcık küçültüyorum. İki tane de patates koyacağım. Hem biraz karbonhidrat miktarı artsın diye hem de çorbaya biraz tok bir kıvam katsın diye birazcık. Kabuğuyla beraber atmanızı öneririm burada. Çünkü daha güzel bir tat katıyor çorba yaparken. Hem de dediğim gibi tembel çorbası bu yani. Çok da fazla uğraşmıyorum yani kabuk soymayla falan. Patatesleri de gönderdim. Son olarak geldik soğana. Malum pandemi döneminde bağışıklığı boostlamak için soğan, sarımsak sevdiğimiz şeylerden. Soğanın da önünü ve arkasını alıyorum. Şu bir, şu da iki. Soğanlarımı ikiye bölmem yeterli olacaktır. Bunları da yine tenceremin içine aktarıyorum. Üzerine birazcık daha su ilave ediyorum. Tamamen gömmeye gerek yok. Bu seviye gayet yeterli. Şimdi bunun altını açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynayana kadar biz tabii boş durmayacağız. Hemen ikinci bir yemeğe geçiyoruz. Humus yapacağız. Humusa bayılırım. İçinde tahin olan her şeye bayılırım. Ve hem kolay hem pratik hem besin değerleri de müthiş bir yemek olduğu için bol bol da yediğim bir şeydir. Bunu yapmak için doğrudan haşlanmış nohut aldım ben. İsterseniz kendiniz de nohut haşlayabilirsiniz ama bunlarla bayağı bir vakit kazanılıyor. Şimdi bunu açalım. Daha sonra genişçe bir kabın içine alıyorum. Tüm humus aşamalarını burada halledeceğim. Burada süzme ağırlık olarak dört yüz gram nohutum var. Ben bol bol sarımsak kullanmayı da seviyorum. Humusun içinde çok yakıştırıyorum. O yüzden böyle koca koca bir üç diş kadar falan sarımsak koyacağım. Sarımsakları normalde böyle gördüğünüz gibi birazcık farklı bir halde görünüyor ve çok kolay soyuluyor. Bunun bu hale gelmesini sağlayan şey bunu buzlukta bekletiyor olmam. Sarımsağı direkt buzlukta bekletirseniz böyle jelibon gibi bir kıvamda oluyor. Bu sayede hem çok kolay soyuluyor hem de doğraması da daha kolay oluyor. Direkt alıp tak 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 yemeğinize atabiliyorsunuz. Tadında da hiçbir problem olmuyor. Bunları yine çok da uğraşmadan şöyle birkaç parçaya ayıracağım. Direkt üzerine attım. Geldik şimdi humusu humus yapan malzemeye. Tahin. Gördüğünüz gibi yağı böyle üste çıkıyor. Birkaç kişi böyle şey atmıştı bana Instagram'dan. Abi tahin var arada evde böyle oldu, bozulmuş mudur diye. Hayır arkadaşlar, bozulmuyor tabii ki. Bunu birazcık karıştırdığınızda tekrar yağı çözünüyor. Şimdi bu tahinin miktarı çok önemli. Güzel, sağlıklı bir besindir ama kalorisi yüksektir. O yüzden artık kendi ihtiyacınıza ve damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ben burada dört yüz gram nohut için bir beş kaşık kadar tahin kullanacağım. Ben birazcık bol koymayı seviyorum. Oğlum bayılıyorum şu tahine ya. Ve birazcık da tabii tuzumuzu atıyoruz içine. Şimdi bunu ilk önce kaşıkla böyle birazcık karıştıralım. Ve blenderdan geçirelim. Üzerine böyle birazcık bastırıyor gibi yapıp taksit taksit Ve eğer blenderınızın gücü yetmezse bunu yaparken çok az sıcak su ekleyerek yine devam edebilirsiniz. Biraz sulandırdığınızda daha kolay yapabilirsiniz. Blender işlemini tamamlamadan, yani hala biraz parçacıklar var gördüğünüz gibi, tam o perfect forma gelmedi. Ona gelmeden önce burada çok az zeytinyağı ekleyeceğiz. Asıl zeytinyağını en son süsler gibi ekleyeceğiz ama bu aşamada da birazcık koyduğunuzda daha böyle kremamsı bir kıvam elde edebiliyorsunuz. Çok fazla değil, böyle bir tatlı kaşığı falan gayet yeterli olacaktır. Ve tekrar blender. Kenarına dayadıktan sonra böyle kabı elinizde döndürerek iyice böyle oyun hamuru kıvamına getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kıvamda yani. Al ekmeğini sür, löpür löpür götür. En son buna büyülü bir dokunuş daha yapacağız ama onu sunum aşamasında göstereceğim. Humus beni şu kenarda bekleyebilir. Şimdi çorbam kaynamaya başladı. Fokur fokur ediyor şu an. Bu aşamada bunu böyle arada bir yoklayacağız. Ne durumda olduğunu sebzelerin. Ne çok katı ne de çok yumuşamış olacak ama bir defa kaynamaya başladıktan sonra altını birazcık kısacağız ve kısık ateşte birazcık daha uzun süre pişerse daha güzel bir lezzet elde edebiliriz oradan. Şimdi biz gelelim asıl yapacağımız şey hocam. Yani burada asıl olayımız, asıl böyle vurucu noktası menümüzün tabii ki kuzu kıyma olacak. Bu kıymayı hazırlayacağız. Onun için yine oldukça basit bir yöntem olacak. Burada soğan ve sarımsaklarım var. Biraz bol sarımsaklı bir menü tercihi oldu bu ama olsun hocam, sarımsak iyidir. Sarımsağı severiz. Sarımsaklarımı böyle küçük küçük eziyorum ki tatları iyice çıksın. İki tane de soğan kullanacağım yine. Bu arada bir yandan çorbam piştiği için şu an evin içinde <laughs> müthiş bir soğan sarımsak kokusu cümbüşü var. Yandan ufak ufak humusun kokusu da geliyor ve inanılmaz acıktım. Soğanlarımı da şöyle küçük küçük doğrayacağım. Üstten birazcık çentik atıyorum. Biraz da yandan. Biraz ağlayacaksınız tabii, yani yemek yaptığınız belli olacak. İliklerinize kadar hissedeceksiniz. Şimdi tavamın altını yakıyorum. Tavamın altını yakıyorum, nasıl bir tava? <laughs> Ocağı çalıştırıyorum. Tavam birazcık ısındı. Hemen zeytinyağımı şöyle ilave ettim. Çok fazla koymama gerek yok çünkü kıyma zaten yağlı bir kıyma. Bu yalnızca soğan ve sarımsaklar için. Bunları bir üç dört dakika kadar soteleyeceğim burada. Çorbamızı da bir daha bir yoklayalım. Evet, artık hazır sayılır. İçindeki malzemeler birazcık yumuşamış. Şimdi bunun üzerine hemen tuzunu ekliyoruz bu aşamada. Ve birazcık zeytinyağı ekliyoruz. Şöyle bir tuzuyla, zeytinyağıyla bunları bir buluşturalım iyice, karıştıralım. Ve artık bunun kapağını kapatıyorum ve altını da kapatıyorum. Bu burada kendi sıcaklığıyla birazcık daha bekleyecek. Daha sonra onu blenderdan geçirip çorba haline getireceğiz. Biz o arada hemen hurmalarımızı hazırlayalım. Bunu da şöyle yapacağız. Şöyle bir kabın içerisine hurmalarımdan alıyorum.
yirmi beş tane hurma koydum buraya. Fazla koymamın sebebi bu tatlıyı yaptıktan sonra buzdolabında bir haftaya kadar taze bir şekilde saklayabilirsiniz. O yüzden ara ara böyle canınız tatlı çektiğinde falan da gidip dolaptan açıp lokum gibi böyle bir tane ağzınıza atıp yolunuza devam edebileceksiniz. Üzerine sıcak su ekleyeceğim bunların birazcık. Çünkü birazdan bunların çekirdeklerini ayıracağım ve kolaylıkla ayrılması için sıcak suyla birazcık bunları yumuşatıyoruz. Aynı zamanda bunu lokum kıvamına getirirken de bu sıcak su işimizi bir hayli kolaylaştıracak. Burada yemeği yerken eğer hiç soğan gelmesin ağzıma, çok sevmiyorum diyorsanız iyice bunların rengi değişene kadar soteleyebilirsiniz ama ben birazcık böyle parça parça kalmasını seviyorum yani. Yerken o kıymayı kenardan kenardan hissetmeyi seviyorum. Kuzu kıymam var burada. Vallahi tamamını koyuyorum ya. Ne diyorsun?
Koy ya.
Yemek yapmışken küçük porsiyon yapmayı sevmiyorum çünkü hazırlamışken çok hazırlayayım birkaç gün uğraşmayayım mutfakla diye. Kıymamız pişerken biz tatlımıza devam edelim. Şöyle bir kap aldım blenderdan geçirme olayını kolaylaştırmak için. Bunlar zaten artık ısındıkları için bayağı bir yumuşamış durumdalar ve direkt şuradan sıktığımda kendilerini bırakıyorlar ve çekirdeklerini böyle kolayca ayırabiliyorum bunların. Ara ara kıymamı da kontrol ediyorum bir yandan. O biraz pişmeye devam etsin. Şimdi geldik bunları macunlaştırmaya. Üzerine yine birazcık sıcak su ekliyorum. Yeterli. Daha sonra ceviz ekleyeceğim tabii ki. Böyle yaklaşık bir çay bardağı falan ceviz olacak bunun içinde. Yani şu kadar falan. Cevizleri de birazcık parçalayarak içine atıyorum. Burada iki yemek kaşığı pekmez ve bir yemek kaşığı tahin vardı. Tatlandırmak için bunu ekleyeceğim. Ve blenderdan geçiriyorum. Kıyma pişti sayılır. Tam bu aşamada yüzde yüz pişmeden tuzunu ekliyorum. Birazcık karabiber ve kırmızı toz biberi çok yakıştırıyorum ben buna. O yüzden böyle dolu dolu ve tekrar karıştırarak son dokunuşunu yapıyorum. Ve artık bunun da altını kapatabilirim. Evet, kıvamı görüyorsunuz. Tam bir macun oldu. Burada bir kaseye su aldım yanıma. Bu su çok önemli ve çok değerli bizim için. Çünkü bunları şimdi elimle küçük küçük top yapacağım. Bunu yaparken de her aşamada bol bol elimi ıslatacağım ki yapışmaktan kurtulayım. Ellerimi ıslattım. Şöyle alıyorum. Küçük küçük parçalar halinde ve Böyle bunları top haline getirip direkt bunun üzerine atıyorum. Bunların üzerine birazcık Hindistan cevizi gezdiriyorum. Ve artık bunlar gördüğünüz gibi bağımsızlıklarını ilan ettiler. Lokumları Hindistan cevizine buladıktan sonra en son tekrar şöyle bir şekil şemal biraz dağılabiliyor çünkü. Tekrar böyle son dokunuşlarla bunları bir topçuk topçuk hale getirebiliriz. Şimdi bunları buzdolabına atacağız ve orada muhafaza edeceğiz. Sadece yemeden önce çıkaracağız bunları ki şekli şemali böyle güzel kalsın sürekli. Dediğim gibi bir haftaya kadar buzdolabında bunu saklayabilirsiniz. Şimdi çorbamıza son dokunuşu yapabiliriz artık. Birazcık kıvama gelmiştir o da. Ve şimdi buna blenderla girişiyoruz artık. Çok güzel kokmadı mı? Şöyle dayanamayacağım hocam, bir tadım yapacağım yani, bak bildiğin süzme mercimek çorbası gibi. Oğlum böyle bir lezzet yok. Son dokunuşları yapıyoruz artık. İnce bir tava aldım. Burası artık biraz işin fantezisi. Küçük lavaşlarımı alıyorum. Bunlardan bowl için böyle küçük pizza dilimi gibi dilimler alacağım. Ve daha sonra bunları tavada birazcık çıtırlaştıracağım. Zaten çok ince oldukları için kısa sürede bunlar istediğimiz o kıvama gelecek. O arada tabağımıza ekleyeceğimiz burada salatalıklarımız var. Özellikle kuzu gibi böyle biraz ağır bir et türeviyle yemek yapıyorsanız o hayvansal tadın yanına güzel bir böyle tazelik katıyor. O yüzden bunu da mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle tabağımın bir kenarına bunları koyuyorum. Bunlar da hazır. Bir otuz saniye falan durduğunda orada iyice çıtırlaşacaklar böyle sıcaktan biraz uzaklaşınca. Tabağımın bir kenarına bu güzel şeyleri koydum. Onun yanına bu küçük domatesler de yine hem tabağıma renk katacak hem de tıpkı salatalıktaki gibi bir tazelik katacak. Müthiş lavaşlarımdan koyuyorum. Mükemmel kuzu kıymamdan tabağın bir tarafına şöyle koyuyorum. Bir tarafına hop humusumdan güzelce yayıyorum. Ve humusuma son bir dokunuş yapacağımı söylemiştim. O da tabii ki zeytinyağı.
Ve naneyi ben çok yakıştırıyorum humusa. Bunlara da birazcık kekik gezdireceğim. Daha sonra şunlardan da böyle birkaç parça buna saplayalım. Kıymamızın altına da nane yapraklarını küçük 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 böyle. Taze nane zaten çok yoğun tatlı, yoğun aromalı bir şey olduğu için ne kadar böyle küçük küçük serpersek o kadar güzel bir dağılım olacak tabağımızda. Bunları da böyle. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Dört dörtlük bir tabak oldu bence. Ve kıymasından humusuna hepsi son derece pratikti. Çorbayı unuttuk. Çorbamız var bir de. Hemen bir kasede çorba koyalım yanına. Gel hocam gel. Şu çorbaya bir bak gel. Görüyor musun bak? Vitamin deposu, sağlık deposu, lezzet deposu hepsi bir arada yani. Çorbamız da tamam. Tatlıyı da getiriyorum. Tatlılarımızı da şöyle koyalım hocam. Her şeyimiz hazır. Şimdi bunları burada ayakta tatmak tabii ki olmaz. Alalım yemeklerimizi, balkona çıkalım, sandalyemize oturalım ve orada bir tadım yapalım. Haydi gelin. Evet. Ah, tadım vakti geldi. Çok heyecanlıyım. Çorbayı çaktırmadan tattım pişirirken ama yine de adettendir hocam. Hemen bir tadına bakmak istiyorum burada da. Oğlum harika bir şey ya. Yani normal brokoli ile falan alakası yok tadının. Bu sebze kombinasyonu bir araya gelince bambaşka bir hale geliyor. Ama şimdi asıl önemli olan buradaki bu güzellik. İnanılmaz bir şey. Hmm. Ya humus zaten tek başına oldukça mutlu ediciyken yanında bir de böyle bir kıymanın olması. İkisi bir araya geliyor ve gerçekten harika. Bayağı yiyormuşum hepsini orada. <laughs> Dört dörtlük bir öğün oldu arkadaşlar. Öğünümüz bitmemiş pardon. Tatlımızdan da bir tane atacağız.
Yani şu an tarif edemeyeceğim duygular içerisindeyim. Müthiş bir lezzet cümbüşü var ağzımda. Bu lezzetleri mutlaka yapın, deneyin. Gerçekten Ramazanınıza ayrı bir lezzet, ayrı bir keyif katmış olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben hemen yumulmaya devam ediyorum.